Herkese merhaba. Bu videodan sonra Samsung televizyon almak istiyorsanız veya aklınızda Samsung'un hangi modellerini alsam, yani birbirine yakın model olarak söylüyorum, 4K Smart televizyonlarla ilgili ya da Samsung, LG arasında kararsız kalıyorsanız büyük ihtimalle bu video serilerinde 3-4 video olarak çekeceğim bunları. Bunlardan sonra aklınızda bir soru işareti kalmayacaktır. Öncelikle benim daha önceki videolarımdan da herkes bilir. Grundig bir televizyonum vardı. Onu iade ettim tüketici hakem heyeti kararıyla ve araştırmaların sonunda bu televizyonu aldım. Televizyonun modeli Samsung tu 65 inç 8500 modeli. Bunu niye aldım ve diğer modellerle kıyasladığım, hani onlarla arasındaki fark nedir de buna karar verdim. Onları tek tek anlatacağım. Öncelikle bu televizyon üzerinden bahsedeyim. Bu videoda bunun tanıtımını yapacağım bu televizyonun ve diğer videolarımda bunun kumandasının kullanımı, tek kumanda olarak nasıl çalışır, IPTV nasıl kurulur veya televizyonun özelliklerini nasıl kullanabilirsiniz, daha aktif olarak nasıl kullanabilirsiniz, evdeki cihazlarla nasıl bir uyum içerisinde olur, kullanacağınız, telefona yükleyeceğiniz uygulama sayesinde de televizyonu nasıl kumanda edebilirsiniz, bunların hepsini diğer videolarda size göstermiş olacağım. Öncelikle bugün bu televizyonun tanıtımıyla ve seçim, neden bunu seçtiğimle alakalı videomuza başlayalım. Şu anda ekranda bir 4K video, 8K hatta 4K olarak yayın olduğu için 4K video izliyorsunuz. Görüntü onun üzerinden akıyor. Şimdi bu televizyonun özellikleri şu. tu 8500 modelinin öne çıkan özelliklerinden bir tanesi diynamic cristal LED olması. tu 8000 modelinden de ayıran özellik bu. İkisi arasında ufak bir fark var. Aradaki tek fark bundaki renk yoğunluğunun ondan biraz daha fazla olması. Çünkü sıraladığınız zaman arada yaklaşık 500 lira gibi fark var. Aradaki fark da büyük farkın çoğunluğu zaten de diynamic cristal LED olması. Yaklaşık 1 milyara yakın renk fazlalığından dolayı bu televizyon ondan biraz daha üstün şekilde geçiyor. Çok fazla arada fark göremezsiniz. İki resmi de yan yana koyduğunuz zaman bundaki renk yoğunluğunu, renk canlılığını daha fazla hissedersiniz. Benim de aradığım özelliklerden bir tanesi buydu. Alacağınız model olarak kararsız kaldıysanız o yüzden söyledim. Yani 3 tane HDMI, 2 tane USB portu var. Bluetooth ve dahil olarak Wi-Fi özellikleri var televizyonun üzerinde. Şimdi arayüzüne geçelim ve onlar üzerinden biraz bahsedeyim size. Akıllı kumandası var zaten. Bunu söylememe gerek yok. Şöyle göstereyim. Samsung'un kullanmış olduğu akıllı kumandası. Bu kumandayı da nasıl kullanacaksınız? Onun da özellikleri nedir? Onları da ilerleyen videolarda anlatacağım. Televizyonu açtığınız zaman bir Samsung'un kullanmış olduğu Tizen işletim sistemi karşımıza geliyor. Şu en altta görüyorsunuz. En başta ayarlar menüsü var. Ayarlar menüsünü açtığınız zaman burada kullanabileceğiniz Sesle, görüntüyle, yayınla, destekle alakalı size bölümler geliyor. Onların ayarlarını tek tek gireceğim. Şu anda tamamen yüzeysel olarak geçiyorum. Kaynak bölümüne geldiğiniz zaman benim bağlı olduğum TV cihazı, Xiaomi'nin cihazı, televizyon Tizen olduğu için Android değil, istediğiniz her uygulamayı yükleyemiyorsunuz. Kendi app uygulama menüsü var. Oradan uygulamaları seçebiliyorsunuz. Onları da bir göstereyim şimdi hatta. Ama yükleyemediğiniz uygulamaları şöyle küçük bir Xiaomi'nin Mi Box'ı veya herhangi bir cihazla istediğiniz gibi hem Tizen hem de Android olarak kullanabilirsiniz bu cihazı. Şimdi kaynak bölümünüzden takacağınız her türlü cihazı buradan kumanda edebilirsiniz. YouTube menüsüne gelmeden APP'ye bakın, burada uygulamalar bölümü var. Uygulamalara girip istediğiniz uygulamayı yükleyebiliyorsunuz. Ambiyans modu var. Resim veya video veya herhangi bir şey yüklersiniz. Televizyon normal anlarda duvarda durduğu anda ailenizin veya sevdiklerinizin resimleri o ekranda geçer. Yani bir nevi hareketli bir tablo olmuş olur orası size. Daha sonra yüklemiş olduğunuz uygulamalar ve cihaza, televizyona bağlı olan cihazlar şu altta seçenekler menüsünden mesela TV bu bağlı. Ben de TV'yi veya canlı TV, kendi televizyon uygulamasını, buradan Netflix'i, Prime Video, Apple TV, YouTube, SmartThings, Galeri, İnternet, direkt kendi interneti var. Hatta şöyle açıyorum. Kendi internet browser sayfası var. Buradan da istediğiniz gibi internet sayfasına gelebilirsiniz. LG ile LG'nin akıllı kumandasıyla arasında kararsız kaldığımız noktalardan birisi de burasıydı. Çünkü orada mouse olarak kumandayı çok rahatlıkla hiçbir şey bağlamadan kullanabiliyordunuz. Bunda o özellik yok ama şu şekilde bakın, gayet kolay bir şekilde istediğiniz yere gelebiliyorsunuz. Arada yani çok da bir fark yok. Rahatlıkla bunu kullanabilirsiniz. Rahatlıkla istediğiniz sayfayı açıp onun üzerinden kullanabilirsiniz. Buradan geri geliyorum. Tekrar çıkmak istiyoruz. Evet, burada YouTube uygulaması var. YouTube üzerinden de isterseniz buradan, isterseniz kumanda üzerinden Netflix, Prime Video ve internet özelliklerini açabiliyorsunuz. Tek tuş üzerinden bunlar üzerinden geçiş yapabilirsiniz. Şu anda zaten YouTube sayfası üzerindeyiz veya oradan şu anda hatta çıkış yaptığımız için normal yayına gelmiş. Şu anda APPS bölümüne geçiyorum. Burada uygulamalar var. İstediğiniz uygulamaları buradan aratırsınız. Eğer kendi bölümünde varsa bura üzerinden çıkar. Mesela herhangi bir spor olarak seçtim ben şu anda. Sporla alakalı uygulamalar burada çıkıyor. Bundan Aratırsınız. Eğer alacağınız, yükleyeceğiniz uygulama varsa bunun üzerine yükleyebiliriz. Bakalım herhangi bir uygulama aratalım. Bakalım çıkacak mı? Mesela burada Puhu TV var. İsterseniz bu Puhu TV'yi yükleyip kullanabiliyorsunuz. beIN Connect uygulaması var. Spotify var. TRT, Netflix, Duplex Play, Facebook Watch, TV Go. Yani aklınıza gelebilecek televizyonda kullanmanız gereken çoğu uygulama var. Ama çok fazla bilinmeyen, sadece Android'leri yükleyebileceğiniz uygulamalar yok. Onları bulamazsınız. Onları da böyle bir Mi Box cihazı alırsanız, TV Box cihazı onun içerisine yükler. İkisini iki işletim sisteminde Tizen'in kolaylığını, hızlılığını ve Android'in de size rahatlığını her türlü kullanabilirsiniz. Şimdi geçelim bu televizyondaki görüntü özelliklerine. Dediğim gibi dinamik kristal LED var televizyon üzerinde ve bu görüntüyü, yani şu görmüş olduğunuz ekranın arkasına fosfor, yani bir fosfor tabakası daha ekleyerek görüntünün renklerini daha fazla arttırıyormuş. Ben TVBU kullandığım için TVBU'yu takar takmaz inanılmaz derecede fark ettiğini bunun üzerinden gördüm. Görüntülerde çok üst seviye bir farklılık oldu. Çok aşırı derecede bir farklılık oldu ve renklerin canlılığını o zaman hissetmiş olduk. Televizyon üzerinde 20 watt hoparlör var. Şimdi hoparlörleri ve görüntüsünü yine Dolby Atmos bir video açıp onun üzerinden size anlatmaya çalışacağım. Şimdi YouTube'a geldim. YouTube'da arama sekmesinin üzerine ayrıyeten kumandanın kendi sesli komut özelliği var. Yalnız bu sesli komut özelliğinin Türkçe desteği şu anda yok. Samsung'un da buna bir an önce çözüm bulup Türkçe desteği getirmesi lazım. Yani her türlü kullanabilmeniz için Türkçe desteği şart. Ama YouTube üzerine gelip şurada arama sembolü var, onu görüyorsunuz. Onun üzerine OK diye bastığınız zaman şurada arama tuşu var. Bunun üzerine basılı tutup konuştuğunuz zaman YouTube'da istediğiniz sayfayı açar. Mesela basıyorum. Yanlış oldu. Şunun üzerine gelin OK diyelim. Dolby Atmos. Bakın Dolby Atmos dediğim zaman hemen buraya onunla alakalı videolar geldi. Ben ilk videoyu açıyorum şu anda. Kumanda da Bluetooth üzerinden çalıştığı için çok rahatlıkla kumandayı kullanabiliyorsunuz. Televizyona doğru tutmanıza gerek yok. Yani ışık göremedim, LED'inin üzerine şu şekilde tutayım. Çok güzel bir özellik. Eski televizyonda bu vardı ve çok sıkıntı oluyordu. Şimdi sesi de açacağım. Işıkları da kapatacağım. Ve birkaç saniye bu videoyu izleyeceksiniz.
Şu yanlardan hafif ışık sızmaları var. Onları da zaten kendiniz görün. Çok rahatsız edici, hiç gözükmeyen bir şey ama ışığı kapattığım zaman belki onu görme şansınız var diye şu anda onu göstereceğim. Ve sesi açacağım. 20 watt hoparlörün ses kalitesi oldukça iyi. Onu söyleyeyim. Çok başarılı bir ses. Yani burada bir tane ses sistemini kullanmadan, aslında ses sistemi olsa filmler için çok daha güzel ama soundbar kullanmadan sadece kendi hoparlörünü kullanabilirsiniz. Ama ses sistemiyle tabii daha mükemmel, çok iyi bir sinema deneyimi olmuş olur sizin için. Şimdi görüntüyü videoyu yaklaştıracağım ve siyah ekranı, ışıkları kapatıp onunla beraber yorumumuza başlayalım. Şu anda tamamen siyah bir görüntü var. Ortada zaten beyazı görüyorsunuz. Kenarlarda çok hafif bir ışık sızması var. Yani ekranda ne görüyorsanız o. Şu an bakın televizyonun ortasında bir beyazlık geldi. Şu an sesi de açıyorum.
Energy that is about to reveal an entire universe of color you've never experienced in the cinema.
Tekrar geri alıyorum. Bakın tekrar geri alıyorum. Siyah noktaya tekrar geleceğim. Başlatıyorum.
And remember this? It's just the beginning of Dolby Vision.
Şu an gri de.
Because what you thought was black isn't.
Bakın bir anda siyaha dönüşecek. Şu anda siyah.
This is black.
Hakikaten siyahı siyah olarak gösteriyor televizyon.
This is contrast that reveals details deeper than any image you've seen on a screen. This is luminance that means the difference between white and pure energy. Energy that is about to reveal an entire universe of color.
Dediğim gibi bu 65 inç olan modeli, bunun 55'ini de düşünebilirsiniz. Fiyat olarak biraz daha uygundur. Ama bu tu8500 modelini almayacaksanız TU8000 modeline de çok gerek yok. Bir alt modelini de alabilirsiniz. Hayır, bunu aldım. Bir üst modeli artık Q ile de geçiyor. Q60T olan modeline geçiyor. Q60T modelini çok kimse tavsiye etmiyor. Kullananlara da hatta baktık, sorduk. Q60T modeli değil de oradan direkt bu modeli almazsanız Q70T'yi almanızı tavsiye ediyorlar. Ben de o şekilde tavsiye ediyorum. Görüntülerine baktım, deneyimlerini yaptık ve Q70T bir alt kademe Q60T, Q60T'yi pas geçiyorsunuz. tu8500. Eğer bunu da almazsanız, çok görüntü lazım değil derseniz aradaki farka TU8000 var. Ama TU8000 ile 8500 arasında çok fark yok. İkisini de kullananlar arasında bu daha çok tavsiye ediliyor.
Çerçeve olarak çok ince bir çerçevesi de var. Burada bir 3 yarım santim bile yok. 2 3 3 4 milimlik bir çerçevesi var. Şu altında bir 7-8 milimlik bir çerçevesi var. Daha kalın ama hiçbir şekilde rahatsızlık vermiyor bu çerçeve size. Şimdi kumanda üzerinden direkt Netflix tuşuna basıyorum ve direkt Netflix açılıyor. Yine Netflix'te de Hdr 10 Plus desteği olduğu için bu televizyon oldukça canlı bir şekilde size görüntüleri veriyor. Buradan açıp istediğiniz filmi izleyebiliyorsunuz. Telefondan izlerken bu görüntüleri ne kadar ayırt edebilirsiniz bilmiyorum ama izlediğiniz telefonun kalitesine göre de izleyeceğiniz canlılık o kadar artacağı için biraz daha netlik oranında karar vermenize yardımcı olabilir. Prime Video tuşuna basıyorum. Direkt Prime Video yatıyor. Wi-Fi 5 desteği var. İnternete bağlanma hızı ve internet üzerinden uygulamaları çalıştırma hızı oldukça iyi ve yeterli bir televizyon için. Televizyonun V tarzı bir ayağı vardı arkadaşlar. V ayağını kullanmak istemedim. Çünkü konsol üzerinde güzel bir görüntü olacağını düşünmedim. Yani V ayağını beğenmedim. En beğenmediğim noktalardan bir tanesi o. Ama onu da çok beğenen kişiler var. Ben özellikle televizyonu duvara monte ettim. Ve kendi spotlarımın ışıkları sayesinde evdeki ortamdaki ışığı kapatıp spot ışıklarıyla beraber görüntüyü biraz daha destekliyor. Yani böyle bir televizyon kullanacaksanız arka tarafında kullanacağınız ışıkla, yani Philips'in Ambilight modeli gibi televizyonun en güzel özelliği olan Philips'lerde Ambilight modunu buna vermiş olursunuz. Tabi onun kadar renkler dağılmaz ama arkaya bir ışık koyduğunuz zaman gözünüzü yormayacak şekilde daha iyi bir şekilde izleyebilirsiniz. Bu da bilginiz olsun. Arkadaki ışıklar televizyonun arkasına vuracağı için çok da güzel ve rahat izlenmeyi, daha yumuşak bir şekilde izlenme sağlıyor size. 4K bir kristal işlemci kullanıyor ve bu 4K kullanmış olduğu kristal işlemci sayesinde de menüler arası geçiş, kanal geçişleri ve internet üzerinden kullanacağınız uygulamalarda hakikaten hız farkını görmüş oluyorsunuz. Dediğim gibi buna bir tane de TV Box cihazı eklediğiniz zaman hem Android hem de Tizen'i beraber kullanmış olursunuz. Çok fazla televizyon özelliklerle şu anda bahsetmeyeceğim. Ayrıntılı özelliklerini zaten karşılaştırma sitelerinde de bulabilirsiniz. Ben önce televizyonun kısa bir tanıtımı, daha sonraki peş peşe atacağım videolarla da işte kumandayı nasıl kullanabilirsiniz de aktif kumanda, akıllı kumanda tanıtımı veya uygulama indirme, IPTV yükleme, onlar üzerinden bahsedeceğim. Ve diğer modellerle arasındaki farkları yine onun üzerinden değerlendirmiş olacağız. Philips'e arasında kararsız kalanlar için söylüyorum. Philips üzerinden çok fazla arıza geldiği söyleniyor. O yüzden onu seçmedim. Sony yine aynı şekilde görüntü kalitesi Sony'nin bu fiyat segmentinde bundan daha iyi ama Sony'nin servis ağı veya Sony üzerinde yaşayacağınız bir sıkıntı beni Samsung'a yönlendirdi. LG ve Samsung arasında kararsız kaldım. LG'nin 8100 olması lazım modeli. Onunla bu arasında kararsız kaldım. Ve sonunda Samsung'a karar verdik. Çünkü Samsung'un LG'ye göre görüntüleri biraz daha fazla net, daha canlı. İsteğinize bağlı, zevkinize bağlı biraz daha. Samsung biraz daha canlı renkler, LG biraz daha mat renkler sunuyor. Hangisi sizin tercihinizse onu kullanabilirsiniz. Bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.